Alevi dünyası açısından e, Muharrem e, oldukça önemli. E, işte Kurban Bayramı'ndan yirmi gün sonra Muharrem oruçları e, tutulur. Aslında Alevilerin, tüm Alevi dünyasının e, geçmişe dönük insanlık tarihinde yaşanmış acıların, zulümlerin ve özellikle de e, Kerbela'da yaşanan e, zulmü ve vahşete karşı e, aslında e, bunun yasını çekmeye dönük e, bir şey. İşte dokuz Ağustos'ta Muharrem orucu başlıyor. on iki gün devam edecek. on ikinci gün öğlende yapılan aşurelerle oruç açımı yapılıp sona erecek. Daha sonrasında da işte kurbanlar falan tığlanacak, lokmalar yapılacak. Tabii Alevi dünyasında farklı farklı uygulamalar da var bu anlamda. Bazı yerlerde İşte on bir gün tam tutulur, on ikinci gün öğlen aşureyle açılır. Genel, geleneksel, yani Muharrem orucu böyle aslında. Fakat son yıllarda on iki gün tamamlanıp on ikinci gün aşureler e, yapılıyor. Bu senede e, tüm Alevi dünyasında, e, Alevi coğrafyasının tümünde hem Türkiye hem Türkiye dışındaki birçok yerde e, yine Alevi toplumu oruçlarını tutacak. Alevi kurumları, vakıfları, cemevleri, Alevi ocaklarının tümü bu Muharrem orucu boyunca hem yani bir araya gelecek, muhabbetler yap muhabbetler yapacak, oruçlarını tutacak ve sonunda aşurelerini yapacak. Can T V olarak da, televizyon olarak da geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda yine Alevi dünyasının, Alevi coğrafyasının tümünde, Alevi topluluklarının tümünde Muharrem oruçlarının tutulması, oruç açımları, aşureler, Muharrem'e dönük muhabbetler, Kerbela'da yaşananlar, insanlık tarihinde yaşanan zulümler, baskılar, buna karşı ortaya çıkan direnişler bir şekilde muhabbetleri yapılacak ve bu da Can T V ekranlarına sürekli gündeme gelecek. Hemen hemen coğrafyanın tümünde, Alevi ocaklarımızda, cemevlerimizde, vakıflarımızda, derneklerimizde bu konuda neler oluyor, neler bitiyor bunun tümü bir şekilde Can T V'nin ekranlarına taşınacak. Yine her akşam on iki gün boyunca e, Muharrem muhabbetleri olacak. Can T V'de onun muhabbetleri, özel programlar e, yapılacak. Aşure günü e, hemen hemen Türkiye'nin her tarafında e, birçok yerde e, aşureler ekranlara taşınacak. Bu konuda yapılacak muhabbetler ve yine Muharrem'den sonra yapılacak olan cemler de bir şekilde ekrana taşınacak. Alevi dünyası açısından hakikaten önemli bir gün. Can T V bunu ekranlarına taşıyacak ama aynı zamanda E, Alevi dünyası içinde örgütlü bulunan cemevleri, vakıflar, derneklerin tümü de buna yönelik özel planlamalar e, yapacaklar. Bunları da elbette ekranlara taşımaya e, çalışacağız. Alevi ocaklarımızın her birinin kendine özgü farklılıkları olacak Muharrem orucunda. Bu farklılıkları bir şekilde farklı biçimlerde elbette ekranlara taşıyacağız. Yani farklı ocaklar Muharrem'i nasıl, Muharrem orucunu nasıl tutuyorlar, aşurelerini nasıl yapıyorlar, Muharrem'e nasıl bir anlam yüklüyorlar. Bütün bunları bir şekilde e, kamuoyunun gündemine taşımaya çalışacağız. Ama şunu söyleyelim, Alevi dünyası açısından önemli bir gün. Maalesef Türkiye'de tekrar gündeme gelecek. E, Alevi yurttaşlarımız, Alevi canlarımız oruçlarını tutacak. Böyle sessizce oruçlarını tutacaklar. Bunun için kamunun, belediyelerin, devletin maalesef e, onların hayatlarını kolaylaştıracak hiçbir adım bugüne kadar atmadıkları gibi bugün de atmayacaklarını biliyoruz. Ve yine belki Alevilerin bu dönem e, öne çıkarması gereken şeylerden bir tanesi, hiç olmazsa e, aşure, Alevi canlar aşurelerini yaptıkları gün e, iş yerlerinden e, idari izinli sayılmalılar. Mesela belki Aleviler bunu gündeme taşıyabilirler. Biz elbette bunu vurgulayacağız. E, nasıl ki Ramazan'da, Kurban'da, farklı dini bayramlarda ve özel günlerde e, böyle tat, resmi tatiller gerçekleştiriliyorsa, e, Muharrem'de de en azından e, Aşure gününde Alevi yurttaşlar iş yerlerinden idari izinli sayılmalılar. Bunu bence gündeme getirmeliyiz. Muharrem orucu ve aşure aynı zamanda bütün Alevi yurttaşların, Alevi dünyasının bir araya geldiği, manevi olarak bir birliktelik yaşadıkları bir gün. O yüzden bu yılda Muharrem Aleviler açısından çok önemli olacak. Çünkü bu süre içerisinde maalesef geçmişte yaşanan katliamlar, baskılar, zorbalıklar ne kadar çok idiyse bugün de aynıları yaşanıyor. Aynısı bugün de yaşanıyor. Halen insanlar katlediliyor, çatışmalar, zulümler halen yapılıyor, ormanlar halen yakılıyor. Dolayısıyla Muharrem, Kerbela'nın güncelliği varlığını olduğu gibi sürdürüyor. Bugün de sürdürüyor. O yüzden Aleviler açısından, insanlık açısından hem Muharrem hem de Aşure her zamankinden çok daha güncel, çok daha önemli.